Ben Dize köyünden Mehmet Irmak. Burası Dize'nin en eski mezarlıklarından birisidir. Daha doğrusu mezarlığıdır. En eski. Bu çok büyüktü. Bu set buraya yapılmadan önce çok daha ilerilere doğru mezarlık vardı. Aras her yıl ilkbaharda taştıkça mezarlıktan bir kısmını alıp götürürdü. Daha sonra tedbir alındı. Bu köşede ancak bu kadar bir mezar kaldı. Geri kalanı hep
Aras Nehri'nin altın.
Aras devirdi. O erozyon dedikleri olaydan dolayı aktı gitti. Karşımızda İrevan var. 15-16 kilometre bir mesafede. Buraya devamlı
Şurası hemen Ermenistan sınırı değil mi Mehmet abi?
evet, bunun arkası hemen Ermenistan.
Hemen şu tel örgünün arkası Ermenistan.
Evet. Burada, evet, burada 1917'den önce biraz ileriden bir geçiş yeri var.
Yani eski İrevan.
Bu alan olduğu gibi pazar yeriymiş. Eskilerin anlattığına göre. O taraftan gelen mallar burada satılır, burada pazar yeri kurulurdu. Daha sonra işte bu Çar'ın devrilmesinden sonra bu köyün birçok insanı buradan o Ermeni olaylarından dolayı sıkıştırılmış. Bu tarafa doğru kaçarken burada çok çatışmalar yaşanmış köylüyü kurtarmak için.
Yani Erivan'dan bu tarafa Türklerin bir şeyi oluyor.
O taraftan Ermeni baskısıyla köy boşaltılır. Ermenilerin hem
1906'lı yıllar mı?
yok 1917'de burada olaylar yaşanmış.
17 yıllar. Tamam.
Çar devriliyor. Burada bir otorite boşluğu olur. Asker geri çekilir. Rus askerini geri çekir. Silahını burada yaşayan Ermeni çetelerine verir. Buradaki Türkler de elinde silahı olmadan, organize olmadan herhangi bir
Eğitimi de olmadan.
eğitimi yok, askeri bir şeyi de yok.
Evet.
Dolayısıyla burada bir boşluğa düşür. O işte o olaylarda köylüyü bir araya toplayan bu mezarda yatan Meşe Abbas'tı, Feyzullah'tı, Demirbaş. Bunlar köylüye çok öncülük yapıp buradan arabalarını yükleyip giden köylüleri saldırıdan kurtarmak için birkaç kişi bunlar burada sipere yatıp gelenlerle çatışıptı ki giden adamlar kaçsın kurtulsun. Giden arabalar köç. Dolayısıyla buralar bir dönem pazar yeriydi, bir dönem de çatışma alanı oldu. Burada çok zayiat oldu bu alanda. Dolayısıyla bu mezarlık Bu köyün en eski mezarlığıdır. Hemen burada yanında da cami var. O kaçamayan veyahut da başka yerlerden gelip bu köye sığınan adamlar o camide toplayıp topluca yakılanlar, öldürülenler havuz vardı önünde. O havuz kanla dolmuştu o gün yaşayan adamların anlattığına göre. Dolayısıyla burası bir Ermeni mezalimine sahne olan bir yerdi. Bu olaylar bu bölgede yaşandı, bu köyle alakalı.
Meşe Abbas'ın rolü ne oldu bu gelen mültecilerle ilgili?
Meşe Abbas bu köyde biraz ileride onun evi var. Burada bu köyde belki birçok adam şimdi onu tanımır. Bir Fethullah diye bir seyit vardı. O seyitle beraber burada 200-300 ailelik bir göç eden bir göçmen grubunu 2-3 ay evlerinde besleyip köylü olarak. Köylü destek, tabi bahçede tabi anlatıldığına göre bu köyde o kaçkınlara 2-3 ay ev sahipliği yapıp öncülüğünü yapan Meşe Abbas'la bir Fethullah.
Bahçe de büyük tabii. 20-30 dönüm bahçeler. Yani bahçesi kamp yeri olmuş bir şekilde değil mi?
Öyle anlatılır işte. Yani o onlara sahip çıkan bu iki köyün ileri geleni ve köylünün diğerlerinin desteğiyle burada çok geniş bir aile, göç ailesini barındırıptılar burada.
Evet.
Öyle anlatılır. Herhalde bu mezarlıkta zaten koç başlı mezar bir tek budur.
Şurada da varmış herhalde köylülerin anlattığına göre. Onlar Aras Nehri'nin altında kalmış.
Ama kalı onlar işte o şeyden yıkılıp gidip. Bunlar yeni mezarlıktır.
Hemen seddin öte tarafı da eski Revan yurdu. Revan Hanlığı, Türklerin kurduğu bir hanlık. Tam Ermenistan sınırındaki Koçkıran Köyü, eski adıyla Dize. Tarihi mezarlığındayız.